Custom iki nokta sıfır bu Puma motorlarda çıkan kayışlı modellerde yeni model olan Ford grubunda kullanılan krank kitleme aparatı. Ve aynı zamanda krank kasnak, ön kasnağı sökmek için kullanılan aparat. Şu vaziyette koyup, e, ön kayışın o ön kısmından şey yapıp, yani kasnağı sökmeniz gerekiyor çünkü aparat takmanız için. Şu vaziyette söküp alma şansınız var. Bir de kayış gergi aparatı mevcut. Üst taraftan tutup, e, gerdirmeniz için kullanılan aparat. Custom ve Ford Tourneo grubunda da kullanabiliyorsunuz. Özel soğuk işlenmiş bir malzemeden yapılmıştır. Dayanıklıdır. Mevcut bu. İster iki parça, ister üç parça, ister tek tek alma şansınız var.